Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ee, beni soracak olursanız <laughs> iyi diyelim, iyi olsun. Yani kaç gündür o kadar yoğunum ki iş yerinde de. Bir de hep biraz böyle bir aksilikler beni buldu. Peşimi bırakmadı, öyle söyleyeyim. O yüzden hiç böyle moralim olmadı video çekmek. Fırsatım da olmadı zaten. Şöyle kaç gündür çiçekleri sulamayı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Ee, baktım çiçekler kurumuş. Üzüldüm. Yani kaç gündür işten geldiğim gibi direkt bir şeyler atıştırıp e, yatıyorum. Çünkü o kadar çok yorgundum. Dediğim gibi bir de birazcık aksilikler çok oldu bu ara iş yerinde. O yüzden sizlere doğru dürüst video çekemedim. Hatta bir videoyu başlattım ama ondan sonra devamı gelmedi. Çekemedim. Ee, bugün sizlerle çekim yapayım tekrar dedim. Bugün evdeyim. Birazcık evde işlerim var. Ev işlerini halledeceğim. Çamaşır yıkamam gerekiyor. Bir iki bulaşığım var mutfakta. Onların hepsini yapacağım. Ee, akşamüstü Selma ablaya gideceğiz. Annemin akrabası Gladbeck'teki. Ee, o e, geçen hafta annem m, gidiyor diye hatta o gelmişti. O gün de konuştuyduk, haftaya bana gelin kızlar dediydi. Anneniz de yok zaten diye. Biz böyle hep fırsatımız oldukça buluşuyoruz genellikle. Hatta hafta sonları falan böyle buluşmaya e, özen gösteriyoruz. Ablam hep gelemese de biz mesela annem falan ya biz gidiyoruz ya o geliyor bize. Öyle yani. Dedi ki bugün Selma ablama gidelim. Şu şeyleri koparıyorum bir taraftan. Biraz kurumuş olanları. Aynen. Devamı iyi. Bu şekilde şimdi ben e, ilk olarak çamaşır makine, yani makineye çamaşır atacağım. E, ondan sonra mutfağa girişip bir kahve içeceğim ilk önce. Ondan sonra işte mutfaklara girişiriz birlikte. Oraları hallederiz. Sonra öğleye doğru aslında ablamla e, bir yere az gidelim dolaşmaya dedik ama gider miyiz bilmiyorum. O gitmezse büyük bir ihtimalle ben kendim de gidebilirim. Şöyle birazcık bir kafamı boşaltmam <laughs> gerekiyor. Birazcık böyle bir dolanayım edeyim. Yoksa kafamın içi o kadar dolu ki yani sizlere de şimdi anlatmak istemiyorum. O yüzden birazcık kafamı bir boşaltmam gerekiyor. Ama ilk olarak bir temizlik işine girişim. Temizlik yapınca da motivem yerine geliyor. Ee, kendimi mutlu hissediyorum. Hem temiz oluyor evde hani yani bildiğiniz üzere. Bir de ben böyle bir şey çok kafaya takarsam veya bir şey çok üzülürsem ya ev işine e, ta- adıyorum kendimi ya da böyle mutfakta bir şeyler yapıyorum. Hatta az sonra kabak tatlısı yapacağım. Kabak almıştım biliyorsunuz ki.
Ee, Selma ablaya giderken kabağı da yapacağım. Hatta ilk makineye çamaşır atmadan kabaklarımızı doğrayalım. Şekerlenmesi için bırakalım. Öğleye doğru da fırında pişireceğim. Ee, farklı bir tarif deneyeceğim. Normalde hep tencerede yapıyoruz ama bu sefer fırında yapacağım. Ablam yapmış hatta dün. O da çok lezzetli oldu. Sen de fırında yap o zaman dedi. Öyle bakalım, ben şimdi o zaman kabaklarımı bir doğrayayım. Ondan sonra temizlik işine girişelim. Ben kabaklarımı şöyle <clears throat> doğradım. Şimdi göz kararı şeker ilave edeceğim. Yani bunun için tarif veremem. Çünkü ben yani çok az şekerli seviyorsanız az şeker ilave edersiniz. Çok şekerli seviyorsanız çok ilave <laughs> edersiniz. O yüzden şimdi bunu tarif dediğim gibi veremeyeceğim. Ben şöyle ama yine de ölçtüm. Hani bir bardak, hatta birazcık daha ilave edeceğim ben. Birazcık sertti çünkü e, kabak. Ve bol şekerli güzel oluyor. Hem birazcık yani aşırı çok şekerli değil ama orta şekerli severim. Şu şekilde. Şimdi ben bunun üzerine streç filmle kapatıp şimdi üç dört saat böyle bir bekleteceğim. Öğleye doğru da fırına attım mı bir yarım saatte pişer diye düşünüyorum. Şimdi streç filmimizi çıkaralım şuradan. Güzelce bunu bir kapatalım, paketleyelim. Evet, ben oturma odasını <laughs> şurada yerleri silmiştim de bezi orada bıraktım. Ee, oturma odasını, salonu ve banyoları güzelce sildim, süpürdüm. Ee, buradaki kilimi buraya koydum. Ee, ona da çok yazan olmuş. Masanın altında çok kirlenir. Neden oraya koyuyorsun da buraya koymuyorsun diye. Arkadaşlar zaten benim mutfaktaki şu büyük kilimim, burası şimdi dağınık, onun için her yeri çekmiyorum. Şöyle büyük kilimim zaten e, masanın altındaydı. Bu da buranın da. Ama ben artık pembeden yavaş yavaş sıkıldığım için e, geri kalanları yani, yani mutfağa koydum. Mutfakta kilimim yoktu. Küçüğü de bunun altına koydum yazın. Çünkü yazın zaten e, sıcaktan yazın. Onun için böyleydi artık ama baya baya kış geldi. E, ve buranın kilimlerini değiştireceğim ben. Ama şu an tam istediğim bir şekilde e, bir kilim bulamadım. Ama açık renk almak istiyorum. Beyaz. Beyazla siyah karışım ya da gri karışımı. Çünkü buranın rengini değiştireceğim. Hoş evde zaten öyle bir rengim yok. İşte bir mumlarım, bir kilimim renk katmıştı. Fazla böyle rengarenk ev sevmiyorum. Onun için buraya farklı bir kilim alacağım. Aynı şekilde buraya da ikisini aynı kilim alacağım. Yani o yüzden buraya kilim koymuyordum. Ama şu an artık bayağı bir soğuk olduğu için, genellikle de burada oturduğum için E, bu kilimi buraya koyayım dedim. Şimdi şöyle bir posta çamaşırlarımı astım. E, makineye şimdi sadece şallarımı attım. Komple şallarımı bir yıkayayım dedim. Ondan sonra bir de havluları atacağım. El havlusu, duş aldığım havlular falan hepsini biriktirdim. Bir de komple onları ayrı yıkayacağım. Bugünlük çamaşır işim bu kadar. Daha siyahlarım var ama onları da yarın. Çünkü bundan başka yok. Bir tane var. Bu şimdi burada, bunlar yarına kadar kurur. Hatta belki akşama kadar da kuruyabilir. Kaloriferler yanıyor. Ee, bu şekilde şimdi şöyle bir kahve yapacağım. Evet, çok şükür kahvemi yaptım. Sabah aslında size açılış yaparken e, çamaşır makineye çamaşır atıp kahve içeceğim demiştim ama kahvemi içememiştim. Çünkü bir de aldım işlere. İlk önce hemen bu kısımları halledeyim dedim. Çamaşırı atarken hemen dedim ki e, her yerin güzelce tozunu aldım, sildim. Buranın örtüsünü falan da makineye atacağım. Ee, ilk dediğim gibi oralara bir giriştim hemen. İçim bir rahatladı. Buraları da hallettim. İçim bir tık daha rahatladı. Şimdi yatak odasıyla mutfağı da hallettikten sonra zaten oralarda pek bir şey yok. Tamamen evimin işi bitmiş olacak. Bayağı bir yoruldum. Bayağı çamaşırım birikmişti aslında. Hafta sonu pazar günü yıkayacaktım ama hiçbir şekilde canım çekmedi. Cumartesi günü de hiç canım çekmedi. Ve bütün gün evde değildim zaten. Hep dışarıdaydım. O yüzden hafta sonu yık- yıkayamadığımı e, ha, şimdiki hafta sonu yapacağım. Hafta içi çünkü zaten yıkamaya vaktim yok. Çarşamba günü bir yıkamıştım, evet. Ama yine de makine işte çamaşırlar birikiyor. <laughs> Her gün kıyafet değiştirdiğimiz için normal. Ee, bayağı bir çok konuştum. Şöyle şimdi kahvemi bir yudumlayayım. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Ben çok şükür ee, mutfaklarımı artık bir temizledim. Şöyle buraya sirke koydum. Karbonat koydum. Şöyle birazcık buraların içlerini de temizleyeyim dedim. Uzun zamandır yapmamıştım. Oh, mutfak mis gibi oldu. Şurada kabak tatlımı da göstereyim. Sabah e, şey yapmıştı. Bayağı bir sulandı. Ben bunun üzerine şey vanilya da ekledim. Ee, şundan hatta bir dakika size size hatta şöyle bir koyayım. Göstereyim hangi vanilinden koydum diye. Hoş, şu an daha var mı ondan bilmiyorum ama kalmamış. Bu hakiki vanilinden ekledim içine. Böyle paket içinde ama hakikisi. Bir tane gene bundan da koydum. Ee, bir de bunun hakikisinden de işte e, koydum, ilave ettim.
En sonda üzerine ben badem koymak istiyorum. Bunu böyle pişirdikten sonra normalde ceviz konuluyor. Evet biliyorum ama benim bademlerim vardı böyle incecik. Hatta göstereyim, geçen hatta patronum vermişti bana o bademleri. Ee, patronumun babası iş yerinden getirmiş. Demet abla da, yani patronumun da annesi. Hoş, onlar da benim patronlarım. Ee, böyle bunlardan bir torba hazırlamış bana. Böyle. Ay, içinden ben koymuştum, <laughs> para çıktı. Şöyle dört tane bana da koymuş. Sen de hani pasta falan yapmayı seviyorsun diye. Sana da koymak istedim, vermek istedim demiş. Sağ olsun, kesesine bereket. Çok sevinmiştim. Üzerlerine birazcık bundan serpiştireceğim. Bir de o şekilde fırında pişirmek istiyorum. Şimdi fırının altını açtım zaten. Bunu da fırına koyalım, pişirelim. Hoş kahvaltı da yapmadım daha. Saat şu an on iki. Ama komple evin işi bitti artık. Çok şükür o kadar rahatladım ki. Kendime şöyle kahve yapacağım tekrar. Az önce normal siyah kahve içmiştim. Şimdi de cappuccino içesim geldi. Şöyle sütümüzü de koyalım. Dökmeyiz inşallah. Evet. Dur. Heh. Tamam, bu kadar yeter. Şu bardağı da yıkayalım. Bayağı kirlenmiş o da. Şöyle bardak alalım şuradan. Allah, netleşmedi. Hangi bardağı kullansak? Hadi bugün de seni seçiyorum. Şöyle kabaklarımın çekirdeklerini de güzelce yıkadım. Şimdi buraya tabağa koydum. Birazcık böyle kurutacağım. Sonra fırına koyarım. Fırında tekrar kavuturum. Kavururum dedi diye. Ve kahvemi hazırladım. Şuraya yerleri de sildim. Şeyi de burada bıraktım. Şimdi kaldıracağım onu da. Şöyle bir kahve keyfi yapalım. Hatta bunu da artık fırına koyalım. Fırın bayağı bir ısınmıştır. Kabak tatlımızı atalım bakalım fırına. Bakın kabaklarım pişti. Bayağı bir yumuşamış. Hatta şuradan kaşığımı alayım. Bir dakika. Kabaklarım pişti. Şöyle bakın göstereyim. Çatal içine giriyor. Bayağı yumuşamışlar. Pişti hatta yani. Şimdi üzerine bu bademlerden birazcık koyup birazcık da şöyle bir on dakikaya yakında bunlarla pişireceğim. Sonra altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım.
Tamam. Bu kadar yeterli. Şöyle dağıtalım birazcık. Aynen. Kabağı birazcık <laughs> farklı yaptım. Yani ama yani her şeyi denemekte bir fayda var. Biz Selma ablaya geldik. Ben temizlik yaptıktan sonra evde birazcık uyuyakalmışım. Ondan sonra bir baktım saatimiz gelmiş. Hemen hazırlandım. Ablamı almaya gittim. Şimdi Selma ablaya geldik. Bakın bir sürü şeyler hazırlamış.
Bu ama bu tembel işi bu sefer.
Aman hayır, bir dünya şey yapmış. Ne gerek vardı? Şöyle oh mis gibi tarhana çorbası yapmış. Çocuklar nugget seviyor diye nuggets yapmış. Ya makarna yapmış. Şöyle çayımızı bile demlemiş. Buzluktan ıspanaklı mı bunlar?
Evet, ıspanaklı.
Ispanaklı gözlemeler çıkartmış. Oh bak orada.
Şimdi ben sana vereceğim oğlum.
Ve taze fasulye kavurmuş böyle.
Hı.
Ay enfes duruyor gerçekten her şey. Şimdi hemen masamızı bir hazırlayalım.
Ha, açıyorum oğlum.
Ondan sonracığıma karnımızı doyuralım.
Ne diyor? Hı. Kurt. Yani yanımdan dedim değil mi o? Kim? Ercan abin mi?
Evet, biz şimdi mutfakları güzelce hallettik.
Evet, bak.
Ee, çerez masasını hazırladık. Selma abla hazırladı hatta.
Yarın uçak yok.
Şöyle kabaklarımızı. Selma abla seni çekeyim mi?
Ama fiyat olarak ne kadar?
Şimdi kabağımız az olduğu için sayılı koyduk.
Yok, göstermiyor ki.
Yani herkese ikişer tane.
Bir gün sonrasına bakıyorum.
Aynen öyle.
Zaten Özge saymış da gelmiş. Fazlasını yiyemeyecek.
<laughs> Kız Allah, her şey tadımlık Selma abla. <laughs> Şey.
Şimdi yarını düşünmüş.
Aynen. Beğendin değil mi?
Olsun, olsun, olsun.
Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
<laughs> Zorla şey yapıyorum söyle.
Yavrum ellerine sağlık.
Ama en azından on iki saat gitmiyor.
<laughs> Çok
Bir
Çok güzel o.
beğendim.
saat on dakika.
Evet, ben de beğendim gerçekten.
Yani ben gittim ya Antalya.
Evet, ben eve geldim. Hatta geleli bir on on beş dakika oluyor. Ablamı eve bıraktım. Ee, ondan sonra eve geldim. Bugün bayağı böyle bir yoğun bir gündü. Yani yoğun derken evde bayağı bir işlerim birikmişti. Onları yaptım. Ondan sonracığıma kabak tatlısı yapmıştım. Sonra birazcık uyuyakalmışım. Şöyle bir yarım saat, bir saate yakın bir göz kestirmişim. Ee, ondan sonra zaten ablamı aldım. Selma ablaya gittik derken bugünümüz de böyle geçti. Bu hafta e, şu son üç gündür hatta doğru dürüst video çekip paylaşamadım. Bir gün çektim, yarım kaldı. Onu devam tamamlayamadım bir türlü, yani olmadı. İş yerinde de bu hafta bayağı bir yoğun geçti. Yani stresli geçti. Çok iş vardı. Böyle bayağı bir yoğundu. Hani bir türlü vakit, vakit bulamadım video çekmeye. İşten geldikten sonra da zaten demiştim normalde çok yorgun oluyorum. Hani arada çekemeyebilirim büyük bir ihtimalle diye. O hafta bu haftaydı. Yani eve gelir gelmez karnımı bile inanmazsanız zor doyurdum. Sonra direkt yattım yatağa, dinle, hani uyudum. Çünkü ertesi gün tekrar çalıştığım için. Bayağı böyle bir yorucu bir hafta geçirdim. Ee, o yüzden bugün sizlere birazcık böyle video çekmeye çalıştım tekrar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Selma abla da bayağı oturduk ettik. Saat şu an onu geçti galiba. Yani eve aynen onu geç geçti.
Saat onu geçti.
Bayağı oturduk, sohbet ettik. Oradan buradan derken hatta bir ara babam da gelmişti. O Mikail'le bugün yemek yemeye gittiler. Dede torun günü yaptılar. Ee, o da bir ara uğradı. Mikail'i hem getirmiş oldu. <clears throat> Bir annemle bir ara konuştuk şöyle bir beş on dakika. Ee, nasıl geçiyor falan filan diye. Seminerleri bugün bitmiş. Yani yarın bitiyormuş galiba. Yarın artık annem Çaycuma'ya geçecek.
Ondan sonra o taraflarda duracak. Anneannemlerle birlikte vakit geçirecek. Dayımgil gelecekmiş galiba anladığım kadarıyla. Ailesiyle güzel bir vakit geçirecek o da. Bu arada annemin ne semineri diye soranlar olmuş. Ee, annem camiden doğru e, hani görevli. Şimdi hani tam detaylarını veremeyeceğim çünkü bilmiyorum. Ama camiden dolayı böyle görevleri olduğu için gitmeleri gerekiyorlardı. Toplantıları oluyor yani, hani otele gittiler ama yani sabahtan akşama kadar toplantıda oluyoruz dedi. Ondan sonra biraz vakitleri falan olduğunda da işte oradaki şeyleri değerlendiriyorlar, yüzüyormuşlar, ediyormuşlar vesaire. Bu şekilde onu annem Türkiye'den geldikten sonra sizlere detaylı bir açıklama yapar. Şimdi çünkü ben ne desem yalan olur. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Bu şekilde bayağı bir konuştum. Çenem düştü vallahi. Ee, umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Ee, yeni bir vlogda görüşmek üzere.